Unutur mu sevdiğini görmeyince göz? Büyük laf konuşup da vermeyeceksin söz. Yanar durur şu gönlümde, olmaz yine.
Ya geçen gün yalnızlık testi yaptırdım. Pozitif çıktı, inanır mısınız? Yalnızmışım yala.
Du bist meine Verdi, Verdi, Verdi.
Gözüm arkada yollarda, o şimdi hangi kollarda? Gidecek bir sürü yol var da, baba sür bizi sollarda. Gözüm arkada yollarda, o şimdi hangi kollarda? Gidecek bir sürü yol var da, baba sür bizi.
Ben bir bina yaptırdım Ankara ustalarına. Doktor ilaç vermiyor hastalarına. Ben bir bina yaptırdım Ankara ustalarına. Doktor ilaç vermiyor hastalarına. Arabayı
Ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop, don't miss. All you ladies pop your pussy like this. Shake your body, don't stop.
Bütün kötü huyları, hatta güzel dostları senin için terk etmedik mi? Bugün yine bana bana ayrılmak düşer deli gibi.
Güçlü olmak istiyor isen yalnız savaşmayı öğren. Kaç çakal olduğunuzun önemi yok. Adınız çakal zaten.
Bir zamanlar burası mert insanların diyarıydı. Şimdi bakıyorum da çapulcuları doldurmuşsun buraya kardeş.
Gerilimi seviyorsan takıl sen de peşime. Alayına çekiyorum rest. Yallah. Yapıyorum arada bir jest. Yallah. Sorunun ne, hadi kısa kes. Yallah. Uğraşamam dırdırınla, hadi buradan yallah. Uza görsün mahali. Yallah. Nasıl oldu bak hali. Yallah. Yapalım mı safari?
Elephant, elephant, boogie and fire. Give the girls and make them cry. When the girls came out to play, give the girls and make them cry. Elephant, elephant, boogie and fire. Give the girls and make them cry. When the girls came out to play.
Bu işin kralı biziz. Onlar soytarılığa devam etsin.
Biz o olayları atlattık, üstüne şampanya patlattık bebeğim.
Kim lan bunların beyni?
Beyinleri savaş ama en kıyıcıları Cihan abi.
Seni sevdim diye mi bana bu zulüm acı? Beklerken yollarını içime doğar sancı. Sen seferi bir gönül, ben aşık bir hancı. Nerede verdiğin sözler güvenilmez yalancı.
Dostlar, ben bugün yine yazıyorum ama yazarken sema karanlık, ruhum için sabah yok. El kalemde mumları yak, eski kadehe şarap koy. Ankara'da deniz, bende uçmak için kanat yok. Hiçbir şiirin içinde bu ruh.
Aramışsan arama yar, aramazsan arama. Zaten merhem olmazsın sen benim gönül yarama. Aramazsan arama yar, aramazsan arama. Zaten
Ocağım söndü, nasıl beladır, bırakıp gitti.
Vay naber, halin keyfini mi? YouTube YouTube bütün gece halis gördün değil mi? Yazık o kafana yiğidim. Yeri geldi ağlamadık abimizden geri. Küllerinden doğdum ama hani bize pasta. Bazı
Arkadaş millet karıya kıza tutulur. Ben de buna tutuluyorum, buyur.